Kemerlerinizi sıkı bağlayın. Çünkü şu an sizi, hijyenin unutulduğu, bilginin neredeyse küfür sayıldığı ve sabah kahvaltısında mecazi anlamda vebanın masaya geldiği o meşhur karanlık çağlara ışınlıyorum. Işık? Yok. Bilim? Sözlükten silinmiş. Ama korku? O, imparatorlar gibi hüküm sürüyor. Hoş geldiniz. Korkunun hüküm sürdüğü zamanlara. Roma yıkıldı, medeniyet çöktü. Bir sabah gözlerini açıyorsun ve o devasa, her şeyi bir arada tutan makine, Roma İmparatorluğu, artık yok. Bütün o meşhur yollar Roma'ya çıkar sözü birdenbire anlamsız. Çünkü yollar çökmüş, köprüler yıkılmış, o şık su kemerleri ot toplamış. Merkezi yönetim gitti, yasalar bitti, ticaret durdu. Artık hiçbir şey bir yerden bir yere güvenle gitmiyor. En büyük felaket ise bilgi çöküşü. Artık kimse okuma yazma bilmiyor. Bunu Google çöktü gibi düşünün. Ama sadece yedi yüz yıl boyunca sunucuların geri gelmemesiyle sınırlı değil. Binlerce yıllık felsefe, matematik ve mühendislik bilgisi, farelerin yediği parşömenlere hapsolmuş durumda. İmparatorluk parçalandı, her yerel savaş lordu kendi küçük köyünün kralı ilan etti kendini. Bu yeni, kaotik düzene feodalite diyoruz. Yani eğer şanslıysan ve zengin bir toprak sahibinin koruması altındaysan belki güvendesin. Yoksa sen zaten topraksın, malın da toprağın sahibine ait. Hayatın özeti. Senin tarlanı, senin bile olmayan bir tarlayı, senin için bile olmayan bir kral için sürmek. Köylü olmak, hayatta kalma sanatı. Karanlık çağda bir köylü olarak yaşamak için temelde tek bir seçeneğin var. Sabah kalk, ölmeyene kadar çalış, dua et ve tekrara başla. Sabah rutini. Kalkarsın tabii yatağın ahırın yanındaysa. İlk işin karnını doyurmaya çalışırken Tanrı'ya yalvarmak. Kahvaltıda ya bayat arpa ekmeği ya da biraz lapa. Yanında bolca fiziksel acı ve umutsuzluk. İş günü, tarladasın. Ama sadece ekin ekmiyorsun. Aynı zamanda sürekli tetikte olmalısın. Çünkü yanında duran komşu biraz fazla öksürüyorsa veya kolunda garip şişlikler varsa, bu vebanın, tifüsün veya dizanterinin sana sıçraması an meselesi demektir. Tıbbi çözümler. Hastalandın. Doktora gidersen, ki bu nadir bir lükstür, sana çare olarak sülük yapıştırır. Amacı, kötü kanı dışarı atmak. Eğer sülük tedavisinden sonra mucizevi bir şekilde hayatta kalırsan, bu Tanrı'nın sana lütfu ve mucizedir. Eğer ölürsen, günahkardı zaten, hak etti. Bu mantıkla doktorlar asla suçlanmazdı.
Korku ve cadı avı, paranoyanın hükmü. O dönemde en büyük korku, bir gün cehenneme gitmek değildi. En büyük korku, komşunun seni cadı diye ihbar etmesiydi. Basit bir örnek. Bir gün sadece ormanda farklı otlar veya fazla mantar topladın. Köy meydanında sorgudasın. Bu mantarları nereden buldun? Bize büyü mü yapıyorsun? Bir anda tüm hayatın açıklayamadığın tek bir doğal olaya indirgenebilir. Dönemin popüler mantığı şuydu. Eğer bir şey açıklanamıyorsa kesin şeytan işidir. Hava kötü. Yağmur yağmıyor mu? Bir cadı duaları engelliyor. Hayvan öldü. İnek süt vermiyor mu? Cadı süte lanet okudu. Kişisel sorun. Patates bozuk çıktı mı? Gerçi patates yoktu ama. Yine suçlu cadı. Bu sürekli paranoya ve cehalet insanları birbirine karşı çevirdi. Herkes kendini güvende tutmak için başkasını tatlı tatlı kiliseye veya yerel soyluya ihbar etmeye hazırdı. Güvenlikten daha önemli olan tek şey hayatta kalmaktı. Kilise ve bilgiye konulan ambargo karanlık çağın gerçekten karanlık olmasının nedeni sadece lamba eksikliği değildi. Bunun temel sebebi bilgi eksikliğiydi. Dönemin egemen gücü olan kilise, Tanrı her şeyi bilir, onun bilgisi yeterlidir tezini savunuyordu. Eğer sen, bir köylü veya hatta bir soylu, çok fazla okumaya veya düşünmeye başlarsan, otomatik olarak Tanrı'ya rakip olma riski taşıyordun. Dolayısıyla okuma yazma lüksü sadece çok az sayıda din adamına aitti. Eğitim yasaktı, eleştirel düşünmek çok riskliydi. Bir filozof çıkıp, Antik Yunan'dan kalma bir bilgiyle, dünya yuvarlaktır ve güneşin etrafında döner dese, cevap hazırdı. Sen şimdi kazıkta döneceksin. Ancak umut tamamen sönmedi. Manastırlar, bu cehalet denizinde adeta birer sığınaktı. Burada gizlice, eski Yunan ve Roma metinlerini kopyalayan, çoğaltan ve böylece bilginin kaybolmasını engelleyen rahipler, karanlığın ortasında yanan birer mum gibiydi. O mumlar, ilerideki Rönesans'ın ilk kıvılcımları olacaktı. Veba, gerçek patron ve toplumsal yıkım. Tüm bu zorluklara rağmen on dördüncü yüzyılda gelen şey, herkesin patronu oldu. Kara ölüm, veba. bin iki yüz kırk yedi yılında Asya'dan gelen ticaret gemileri Avrupa limanlarına yanaştı. Gemilerde altın, baharat değil, ölümün kendisi vardı. Bu salgın, korkuyu sadece bir duygu olmaktan çıkarıp, hayatın tek gerçeği haline getirdi. Birkaç yıl içinde Avrupa nüfusunun üçte biri yok oldu. Köyler tamamen sessizliğe gömüldü. Bu kitlesel ölümler karşısında kilise, klasik yanıtını verdi. Bunlar günahlarınızın cezası. Ama artık kimse kalmadı ki dinlesin. Sağ kalanlar ya inançlarını kaybetti ya da inançlarına daha sıkı sarıldı. Bir hapşırık, bir fısıltı, bir ölüm fermanıydı.
Korku, artık sokaklarda dolaşan, görünmez ama her an ensende olan bir hayaletti. Soylular, şövalyeler ve görkemli sefalet üst sınıfın hayatı da kolay değildi ama en azından ölümleri daha gösterişliydi. Şövalye olmak, o heybetli zırhının içinde savaşmak zordu. Ama daha zoru neydi biliyor musun? O zırhla tuvalete gitmek veya kırk derece sıcakta savaş sırasında susamamak. Zırh, seni korurdu ama aynı zamanda bir fırına dönüştürürdü. Kraliyet sofrası. Kralın sofrasında yemek yemek bir ayrıcalıktı. Ama unutmayın, çatal yoktu. Herkes yemeği parmaklarıyla alıp ağzına götürüyordu. Hijyen sıfır. Ama yemek altın tabakta sunulduğu için bu şık sayılırdı. Zenginlerin tek avantajı, gördükleri tek doktordan, köylülerin gördüğünden daha iyi muamele görmekti. Şehirler, koku, kaos ve kanalizasyon. Orta Çağ şehirleri, bugünün standartlarıyla birer korku filmi sahnesiydi. Sokaklar, açık birer lağım kanalıydı. İnsanlar, pencerelerinden dışarı, genellikle bir uyarı bile vermeden, dışkılarını ve çöp atıklarını boşaltırdı. Parfüm henüz icat edilmemişti ama keşke yüzlerce yıl önce keşfedilseydi, çünkü hava korku, ter, lağım ve çürümeyle karışıktı. Bu şehirler bir tür kanalizasyonlu Survivor alanıydı. Ama yine de insanlar köylere geri dönmüyordu. Çünkü köylerde veba riski ve açlık daha yüksekti. Yani ya şehirde koku ve hastalıktan ölüyordun ya da köyde açlıktan ve vebadan. Seçenekler hep ölümün hangi türü üzerine kuruluydu. Karanlıkta bir ışık, dönüşüm başlıyor ve derken bir şeyler değişmeye başladı. İnsanlar kilisenin mutlak otoritesini sorgulamaya cesaret etti. Manastırlarda korunan bilgiler dışarı sızdı. Bilim, çok yavaş da olsa yeniden doğdu. Ticaret canlandı, şehirler büyüdü ve zenginleşti. Matbaanın icadı bu değişimin en büyük tetikleyicisi oldu. Bilgi artık sadece zengin rahiplerin tekelinde değildi. Kitaplar çoğaltılabiliyor ve hızla yayılabiliyordu. Artık bir fikri yakmak çok daha zor bir işti. Karanlık çağın sonu geldiğinde insanlar geriye dönüp baktı ve tek bir şey söylediler. Bir daha o günlere asla dönmeyelim. Ama kim bilir? Bazen haberleri açtığımızda o cehalet ve korku kokusunu alıyor gibiyiz, değil mi? İşte böylece korkunun, cehaletin ve sülük tedavisinin hüküm sürdüğü koca bir dönemi geride bıraktık. Eğer o dönemde yaşasaydınız, tek umudunuz sabah uyanmak olurdu. Ve uyanırsanız da, yan komşunun sizi mantar yüzünden cadı diye yakmaması için dua etmek. Bu geçmişi izledikçe, bugünün sıcak duşlarına, internetine ve basit bilimsel gerçeklerine ne kadar minnettar olmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Şimdi o koltuktan kalkıp hemen gidip bir bardak kahve yapın. Çünkü bunu yedi yüz yıl boyunca yoksun kaldığınız o küçük zaferi kutlamak için hak ettiniz.